Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta oran konusuna giriş yapmıştık. Birimli ve birimsiz oranı öğrenmiştik. İki çokluğu birbirine nasıl oranlayacağımızı öğrenmiştik. Şimdi de bu konuyla ilgili sorularımızı çözerek konumuzu pekiştireceğiz ve bu konuda daha iyi bir hale geleceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Sorularıma geçerken şunu da söylemek istiyorum. Bu soruları Sadık Uygun Yayınları'nın Spotlu Matematik Soru Bankası kitabından aldım. Güzel sorular var. Kendilerine teşekkür ediyoruz ve hemen sorularımıza başlıyoruz. <clears throat> Ece ve kardeşi Baran günün 2 saatini boyama yaparak, 4 saatini oyun oynayarak, 1 saatini televizyon izleyerek, 9 saatini uyuyarak geçiriyor. Buna göre diyor iki kardeşin uyudukları zamanın oyun oynadıkları zamana oranı kaçtır? Bakın uyudukları zamanın bizden ne istediğini yazalım. Uyudukları zamanın oyun oynadıkları zamana oranı dediyse biz uyudukları zamanı paya, oyun oynadıkları zamanı paydaya yazacağız. Şimdi iki kardeşin dediğine göre ikisini de toplayarak yazmamız gerekiyor. Şimdi günün 9 saatini uyuyarak geçiriyorlardı bakın. İki kardeş oldukları için toplam 18 saat uyuyacaklardır. Oyun oynadıkları zamana bakalım. Bakın o da burada yazıyor. 4 saatini oyun oynayarak geçiriyorlardı. İki kardeş oldukları için 8 olarak yazabilirim. Zaten bunu da sadeleştirirsem 2 ile yine ne olacaktır? 9 bölü 4 oranına ulaşacağım. Yani cevabım C seçeneği olacak değerli öğrenci arkadaşlarım. İlk sorumuz bu şekilde kolay bir soruydu. Hemen devam ediyoruz ikinci sorumuzda. Aşağıdakilerden hangisi birimsiz orandır diyor. Bakın birimsiz olması için neydi? Biz dersimizde öğrenmiştik birimsiz oranı. Aynı cinsten çoklukları oranlaması gerekiyordu. Aynı cins olması gerekiyordu. Biz bunu görmüştük. Şimdi biz zaten şıklara baktığımızda aynı cins oranlar eğer ki biz şıklara baktığımızda eğer ki aynı cins çokluklar birbirine oranlanıyorsa biz biliyoruz ki bu bir birimsiz orandır. Zaten A seçeneğine baktığımız anda bakın saat saat ikisi de aynı cins olduğu için bu bir birimsiz orandır diyorum ve cevabımı işaretliyorum. Diğer şıklara da bakarsanız bakın santimetre, yani birisi uzunluk, bu uzunluk, bu zaman olduğu için farklı cinste. Bakın bu para birimi, bu zaman birimi, bunlar da farklı. Bakın metrekare alan ölçmek için alan ölçme birimidir. Ama metre uzunluk birimidir. Bu yüzden bunlar da farklı olur. Bize birimsiz dediğine göre aynı cinsten çokluklar olması lazım. Bu yüzden A seçeneği diyorum ve yeni soruma geçiyorum. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi birimli orandır diyor. Bakın birimli olması için de deminki sorunun tam tersi. Farklı cinste olması gerekiyordu bizim çokluklarımızın. Farklı cinste. Hemen bakalım. A seçeneğinde ikisi de saat. Farklı değil, eledim. B seçeneğinde ikisi de santimetre. İkisi de yine aynı cins. Farklı olması gerekiyordu. Bu yüzden B seçeneğini de eledim. C seçeneğine bakıyorum. Bakın 70 litre ile 3 saat. İşte bunlar farklı cinstir. Bu yüzden bu nasıl bir orandır? Birimli bir orandır diyorum. D seçeneğine bakarsam da ne olacak? İkisi de TL diyor. Bakın ikisi de para birimi ve aynı birim olduğu için bu da birimsiz orandır. Birimli olması için farklı olması lazım. Farklı olduğu için cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak değerli öğrenci arkadaşlar. Hemen geçiyorum yeni soruya. Yukarıda gösterilen oranlardan kaç tanesi birimli orandır diyor. Bakın birinci öncülümüze bakarsak 80 gram bölü metrekare diyor bakın. Gram nedir? Ağırlık ölçme birimidir. Metrekare de alan ölçme birimidir. Bu da ne demek oluyor zaten? 1 metrekaresi 80 gramdır demek bu kağıdın. Eğer ki bu şekilde farklı birimler oranlanıyorsa bu neydi? Birimli orandı arkadaşlar. Hemen yanına yazıyorum. İkinci öncülümüze bakalım. Bakın 90 kilometre bölü saat diyor. Bunu zaten dersimizde de işlemiştik. Kilometre biliyorsunuz ki uzunluk ölçme birimi, saat ise zaman ölçme birimi. Farklı oldukları için bu da nasıl bir orandır? Birimli bir orandır. Üçüncü öncülümüze bakarsak burada ne var? Bakın 4 kilogram ile 3 kilogramı oranlamış. Görüyorsunuz. İkisi de aynı cins olduğu için bunları sadeleştirip nasıl yazabiliyordum bu? Birimler yok olduğu için birimsiz oran diyordum. Sonuncuya bakayım. Bakın bu da birisi metre, birisi santimetre. Ben bu metreyi santimetreye çevirebiliyordum. Bakın 2 metre eşittir 200 santimetre olarak. Yani ikisi de aslında uzunluk ölçme birimi olduğu için bunlar da birbirini sadeleştirir. Yani bu da nasıl bir orandır? Birimsiz bir orandır arkadaşlar. Bize şimdi kaç tanesi birimli orandır diye soruyordu. Bakın 1 ve 2 bizim birimli oranlarımız. Yani 2 tanesi diyorum ve cevabımı işaretliyorum. Artık yeni soruya geçebilirim. Evet, uzun bir sorumuz var. Hemen bakalım. Ahmet Bey'in elinde bazıları arızalı olan 7 tane lazerli ölçüm cihazı vardır. Ahmet Bey aralarında birer metre mesafe bulunan A, B, C, D noktalarına geçerek değişik cihazlarla direkle kendi arasındaki mesafeyi ölçüyor. Bu ölçümlerin sonuçlarını aşağıdaki tabloya yazıyor diyor. Bakın cihazlar burada. Ölçüm için bulunduğu noktalar burada. Ölçüm sonucu burada. A noktası ile direk arasındaki gerçek mesafe 41'miş. Bakın şu A noktası burada. Buradan bu direk arası kaçmış? 41 metreymiş. <clears throat> Olduğuna göre diyor sağlam ölçüm cihazlarının sayısının, bakın sağlamların sayısının Arızalı olanlara oranı diyor. Yani bizden şunu istiyor. Sağlamları bulacağız, arızaları bulacağız. Bunun bölümü bize sonucu verecek. Hemen bakalım. Şimdi peki biz sağlam veya arızalı olduğunu nasıl anlayacağız? A'dan bu direğin ölçümü 41 metre olması lazım. Hemen şu tabloya bir göz gezdirelim. Bakalım sağlam ya da arızalı bir yorum yapabilecek miyiz? Bakın A'dan ölçülmüş bu 1 numaralı cihazla 42 bulunmuş. Ama A ile direk arası 41 metre olması lazımdı. Demek ki bu arızalı. Arızalının yanına eksi koyuyorum. Bakın başka A noktası var mı? Bir tane daha var. 7 numaralı cihazla da A'dan ölçüm yapmış. 40 bulmuş. 41 bulması gerekirken 40 bulduğu için bu da arızalı. Buna da eksi koydum. Bakın başka A noktası yok. Şimdi gelelim B noktasına. Bakın A ile B arası 1 metre olduğu için bu B ile direğin arası kaç metre olması lazım? 40 metre olması lazım. B ile ölçüm yaptığı cihazlara bakalım. Bakın 3 numaralı cihaz var. B ile ölçüm yapmış. 40 bulması gerekirken 39 bulmuş. O zaman bu da arızalı. Bakın B ile burada da ölçüm yapılmış. 40 bulması gerekiyordu. 40 bulduğu için bu sağlam bir cihazdır diyorum. Geçelim C noktasına. Eğer ki B'den bu direğin uzunluğu 40 metre ise, yani B ile direk arasındaki mesafe, C ile direk arasındaki mesafe 39 metre olacaktır. Çünkü her bir nokta arası 1 metre bakın. Şimdi C ile ölçüm yaptığı cihazlara bakalım. C noktasından ölçüm yaptığı. 2 numaralı cihazla ölçüm yapmış. Bakın 40 bulmuş. O zaman bu da arızalıdır. Çünkü 39 bulması gerekiyordu. Bakın 5 numaralı cihazla da C noktasından ölçüm yapmış. 39 bulmuş. O zaman bu sağlamdır diyorum. Artık son kaldı bakın D noktası. D noktasından bu direğin uzaklığı D noktasıyla direk arasındaki mesafe 38 metredir diyorum. Yine şuradaki aralarındaki 1 metrelik mesafe olan bilgiye dayanarak. D ile ölçüm yaptığı bakın 4 numaralı cihaz var. D ile ölçüm yapmış, 38 bulmuş. Demek ki doğru bulmuş. Bu da sağlamdır diyorum. Şimdi bunların kaç tanesi sağlam, kaç tanesi arızalı hemen bakıyorum. Bakın tik attıklarım sağlamdı. Şurada 3 tane sağlamım var. 1, 2, 3, 4 tane de arızalı cihazım var. Bu durumda o zaman sağlam cihazların arızalı cihazlara oranı ne olacaktır arkadaşlar? 3 bölü 4 olacaktır. Cevabımı işaretliyorum ve bu soruyu bu şekilde halletmiş oluyorum. Umarım anlamışsınızdır. Hemen geçiyorum yeni soruya. Evet, bunu birazcık büyütelim. <clears throat> 86 cm uzunluğundaki rafların birincisine 5 santim genişliğinde dörder kalem içeren özdeş kalemlikler rafın baş ve sonunda boşluk bırakılmadan 4'er santim aralıklarla yerleştiriliyor. Bakın buraya içinde 4 tane kalem bulunan şu kutulardan yerleştiriliyormuş. Uzunluğu 5 santimmiş. Aralarında 4 santim olacakmış ve hiç boşluk kalmadan yerleştiriyormuş.
Çok güzel, bunu anladık. Hemen ikinci rafa bakalım. Bakın şuradan başlıyor. İkinci rafa ise diyor 6 santim genişliğinde beşer kalem içeren özdeş kalemlikler. Bakın 6 santim genişliğinde şundan bahsediyor. İçinde 5 tane kalem olan özdeş kalemlikler rafın baş ve sonunda boşluk bırakılmadan, bakın başına da koymuş. Burada sonuna da koymuş. Ve diyor aralarında ikişer santim boşluk olacak şekilde yerleştiriliyor. Çok güzel. Buna göre diyor birinci rafa yerleştirilen kalem sayısı, bakın bizden ne istiyor? Birinci raf kalem sayısı bölü birinci rafa yerleştirilen toplam kalem sayısının ikinci rafa yerleştirilen toplam kalem sayısına oranı. O zaman ikinci rafa yerleştirilen kalem sayısı, bakın dikkat edin, kalemlik sayısı değil, kalem sayılarını hesaplamamızı istiyor. Peki biz bu birinci rafa yerleştirilen kalemleri nasıl bulacağız? Tabii ki de kaç tane kalemlik olduğunu bulursak buradan kaç tane kalem olduğunu da bulabiliriz. Şimdi bu rafın uzunluğunu biz biliyoruz bakın. Bu raf böyle 86 santim. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi bakın 5 santimlik kalemliği yerleştiriyor. 4 santimlik boşluk bırakıyor. Ve bu sürekli devam ediyor bakın. Şu örüntü gibi düşünebiliriz bunu. 5. sınıfta görmüştük ya. Bakın şu arası da 4 santim. Bu sürekli böyle devam ediyor. Bir 5'lik kalem koyuyor. 5 santimlik bir 4'lük boşluk bırakıyor. Yani 9 santim 9 santim ilerliyor. Peki 86'nın içinde 9 kaç kere vardır arkadaşlar? 9 kere vardır değil mi? Çünkü 9 kere 9 81 yapar bakın. 81 santim boyunca böyle devam ediyor. Zaten en sona da şu 5'lik kalemi koyduğu zaman toplamda 86 santime ulaşıyor. Zaten bakın burada neyi hesaplamış olduk biz? 9 tane, bakın şu şekilde şu yuvarlak içine aldığım şekilde ilerliyor. Yani 9 tane kalemlik öyle bırakıyor. Bir de şu en sondaki kalemliği eklediğim zaman benim kaç tane kalemliğim oluyor birinci rafta? 10 tane kalemliğim oluyor. Peki içlerinde kaç tane kalem vardı bunun? Dörder tane kalem vardı. Bu durumda 10 tane kalemlikte her birinde dörder tane de kalem varsa toplamda 40 tane kalem vardır diyorum birinci rafta. Ve yazdım. Bölü. Hemen ikinci rafı da hesaplayayım. Bakın aynı mantıkla. 6 santim gidiyor, 2 santim boşluk bırakıyor. 6 santim gidiyor, 2 boşluk bırakıyor. 6 gidiyor, 2 boşluk bırakıyor. Bak bu şekilde devam edecek. Hemen bakalım. Yani 8'er santim 8'er santim gidiyor. Peki bu 86'nın içinde 8 kaç kere vardır arkadaşlar? Yani 86'yı 8'e bölersem 10 çıkar. Bir de 6 kalan olur. Yani 10 tane bu şekilde kalemlik ve boşluk koyuyor. Bakın 10 tane kalemliğim oldu şu anda. 10 tane kalemlik ve 6 santimlik boş kalıyor. Zaten o 6 santime de işte şu sondaki kalemliği koyuyor. Yani artı bir kalemlik daha bırakıyor buraya.
Toplamda kaç tane kalemliğim oluyor benim ikinci rafta o zaman? Şuradan 11 tane kalemliğim oluyor. Bu durumda her bir kalemlikte de 5 tane kalem vardı bu ikinci raftaki kalemliklerde. Eğer 11 ile de 5'i çarparsam cevabım ne olacaktır? 55 tane kalem olacak. Bakın toplam kalem sayılarını buldum. Artık oranladım ve şıklarıma bakıyorum. Doğal olarak yok. Çünkü bizden sadeleştirmemizi istiyor. Kaç ile sadeleştirebiliriz bunları peki? İkisinin de sonu bakın 0 ve 5 bölünebilme kurallarını işlemiştik. Oradan aklımıza gelsin. 5 ile sadeleştirebiliriz. Eğer ki 40'ı 5'e bölersek 8 yapacaktır. 55'i 5'e bölersek 11 yapacaktır. İşte şu anda şıklarda bulduk cevabımızı ve işaretledik. Bu yeni nesil tarzda olan sorulardan, yani deneme sınavlarında falan kesinlikle karşımıza gelebilecek tarzda bir soru arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Eğer ki dersin burasına kadar izlediyseniz ve bu soruyu gördüyseniz lütfen yorumlara hocam anladım ya da anlayamadım diye belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hemen geçiyorum yeni soruya. Aşağıdaki tabloda iki ilin hava durumları ile ilgili bilgiler verilmiştir diyor. Bakın İzmir ve Antalya ile ilgili sıcaklık, nem, rüzgar, yağış miktarı gibi bilgiler verilmiş. Bu tabloya göre diyor ifadelerinden hangileri birimli orana örnektir? Bakın birimli oran olması için farklı birimlerin oranlanması gerekiyordu. Farklı birimlerin. Hemen bakalım. Ne diyor bak birinci öncülümüzde. İzmir'in hava sıcaklığının, bakın buradaki bizim birimimiz ne? Hava sıcaklığı, yani şu derece. Antalya'nın hava sıcaklığına oranı. İzmir'inki de sıcaklık, Antalya'nınki de sıcaklık. İkisi de derece olduğu için, ikisi de aynı birimler olduğu için bu bir birimsiz orandır. Bize farklı birimler lazım. Yani bir olmayacak arkadaşlar. Hemen birin olduğu şıkları eleyelim. Bakın gitti ikisi de. İzmir'in nem yüzdesinin, bakın İzmir'deki nem yüzdesi yüzdelik olarak vermiş. Antalya'nın nem yüzdesine oranı. İkisi de nem yüzdesi hocam. Bunlar yine aynı birimler. Aynı birimler olursa bu birimsiz oran oluyordu. Bakın bunu da eledim. Bize farklı birimler lazım. İzmir'de esen rüzgarın hızı. Hocam hemen rüzgarın hızına bakıyorum. Bak burada ne var? Kilometre bölü saat. İşte bu bir birimli orandır arkadaşlar. Neden? Çünkü kilometre ve saat farklı birimlerdir. Bakın ben de zaten ne arıyordum? Farklı birimler arıyordum. Eğer bu sayede ben ne yapmış oldum? Bu İzmir'de esen rüzgarın hızının birimli bir oran olmuş olduğunu buldum ve tikimi attım. Antalya'daki yağış miktarı diyor. Bakın yağış miktarına, bu da kilogram bölü metrekare diyor. Yani bu ne demek? Metrekare başına düşen, yani metrekare biliyorsunuz ki bir alan ölçme birimi. Metrekare başına düşen yağış miktarı, yani kilogram olarak mesela 1 metrekareye 10 kilo yağış düştü gibi. Bunlar da farklı birimler olduğu için yine bu da bizim nasıl bir oranımız? Birimli bir oranımız arkadaşlar.
Bu sayede bizim ne oldu? 3 ve 4 olan öncüllerimiz birimli orana örnek oldu. Bu sayede cevabımızı bulduk ve işaretledik. Hemen geçiyorum yeni soruya derken evet, başka bir sorumuz yok arkadaşlar. Bir 7-8 tane soru çözmüş olmamız lazım. İçerisinde güzel yeni nesil tarzda da vardı. Konuyu pekiştirme amaçlı kazanım tadında sorular da vardı. Umarım bu soruları anlamışsınızdır ve oran konusunu buraya kadar halletmişizdir. Haftaya birazcık daha hesapların bol olduğu, birazcık daha zevkli olan oranın yeni hesaplama konularına geçeceğiz. Umarım kanalımızı güzel bir şekilde takip ediyorsunuzdur. Hala abone değilseniz abone olup videolarımızı beğenerek bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bizi kendi arkadaşlarınıza, okuldan, sınıftan ya da mahalleden arkadaşlarınıza önerirseniz çok seviniriz, çok mutlu oluruz. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyoruz. Matematikle kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere.